Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Sadakallahul azim. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bizleri yoktan var eden, her şeyi emrimize veren Yüce Rabbimiz Cenab-ı Allah'a hamd ediyor. Onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugün günlerden cuma, müminlerin bayramı. Bu vesileyle cuma gününüz ve bayramınız mübarek olsun. Rabbimiz cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Allah'a kul, onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de gerçekten hakiki bir ümmet olmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, <clears throat> namazlarda okuduğumuz bir duadan bahsetmek istiyorum. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ala dualarından sonra Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azabennar. Ardından Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab duasını okuyoruz. Bu aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam'ın da duası.
Cenab-ı Allah biz mümin kullara Kur'an-ı Kerim'de, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde nasıl Allah'a dua edileceğini örneklerle açıklıyorlar. Dolayısıyla burada bugünkü üzerinde duracağımız dua İbrahim Aleyhisselam'ın duası ve biz namazda Rabbimizden ne istiyoruz onu anlamaya çalışacağız. Günde 5 vakit namazımızı kıldığımızda Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah gibi kelimeleri tesbihatta söylüyoruz. Rabbimize hamd ediyoruz. Onu bütün eksik sıfatlardan tenzih ediyoruz. Allah en büyüktür diyoruz. Ezan-ı Muhammedi'de de Allah'ın en büyük olduğu başlangıçta 4 defa, sonda 2 defa olmak üzere 6 defa tekrar ediliyor. Yeryüzünde kibirlenen, böbürlenen, bu dünyayı ben yarattım edasıyla hareket eden insana Allahu Ekber sözü şunu hatırlatıyor. Ey insanoğlu, kendine gel. Senden büyük Allah var. Allah en büyüktür. Günde 5 defa ve 24 saat boyunca kesilmeyen, dinmeyen bir ezandan bahsediyoruz. Nasıl oluyor bu? Yani İstanbul'da 12.52'de okunan ezan, efendim Edirne'de 12.55'te okunuyor. Balkanlarda 12 efendim 58'de okunuyor, 13'te okunuyor. İstanbul'da ezan bitiyor, Edirne'de başlıyor. Sakarya'da ezan bitiyor, Kocaeli'de ezan bitiyor, İstanbul'da başlıyor. Bu nasıl bir şey? Yani Cenab-ı Allah'ın yeryüzünü 23 derece eğik yaratmasından dolayı meydana gelen meridyenlerle zamandan dolayı biz ezan bittikten sonra 4 dakika sonra başka bir yerde başlıyor. Yani Allah'ın en büyük olduğu ilanı bütün dünyaya haykırılıyor. Geçen hafta Cuma günü İzmir'de deprem yaşadık değil mi? 91 saat sonra bir kız evladımız, yavrumuz, Allah Teala o yıkılan enkazın altında onu <clears throat> çok güzel bir şekilde muhafaza etmiş, korumuş, kollamış. Onu oradan çıkaran kurtarma ekipleri diyorlar ki Allahu Ekber. Allah'ım sen ne büyüksün ki bu yıkılan yerin içinden bu küçücük yavruyu muhafaza etmişsin. İşte Allah en büyüktür derken biz bunu haykırıyoruz. Bunu söylüyoruz. Ama Allahu Ekber'den rahatsız olanlar var mı? Var. Allahu Ekber, Allah en büyüktür demek.
Mümin şaşkınlığını, hayretini, bir şeyden mutluluğunu Allah'a hamd ederek, maşallah diyerek, subhanallah diyerek, elhamdülillah diyerek, Allahu Ekber diyerek ifade eder. Dolayısıyla bu önemli bir durumdur. İşte biz namaz kılarken diyoruz ki Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver. Nerede? Fit dünya, dünyada ver. Haseneten, dünyada Allah'tan ne istiyoruz? İyilik, güzellik, muhabbet, aşk ver ya Rabbi diyoruz. Ve fil ahireti haseneten, ve bize ahirette de mutluluk, güzellik, huzur, iyilik ver ya Rabbi diyoruz. Ve kînâ azâben nâr. Ve bizi ateş azabından, cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi diyoruz. Sonra Rabbena, ey Rabbimiz, Rabbena ufirli, beni affet Allah'ım diyoruz. Beni affeyle. Ardından ve li valideyye, benim hayata gelmeme vesile olan annemi de babamı da bağışla ya Rabbi diyoruz. Sonra önce can, sonra canan, ondan sonra bütün ümmeti Muhammed'e diyoruz ki ve lil müminine, ve bütün müminleri affeyle Allah'ım diyoruz. Ne zaman? Yevme yekumul hisab. Hesapların görüldüğü o günde beni, annemi, babamı ve bütün müminleri affeyle diyerek dua ediyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, namazda okumuş olduğumuz bu duayı, <clears throat> bu ayeti kerimeleri iyi anladığımız takdirde biz aslında namazda Allahü Teala ile konuşuyoruz. Allah'a halimizi, durumumuzu, isteğimizi, talebimizi arz ediyoruz ve diyoruz ki Allah'ım ne olur beni affet, beni bağışla. Ben senin fani bir kulunum. Hatam var, kusurum var, ayıplarım var, noksanlarım var, eksiğim var. Sen beni affeyle. Sonra beni yetiştiren, beni doğuran, beni büyüten, adam eden, insan içine çıkaran annem, babam var ya Rabbi. Onları da ne olur affeyle. Sonra velil müminine, ve bütün müminleri, inanan insanları da affeyle ya Rabbi. Ne zaman? Yevme yekumul hisab. Hesapların görüldüğü o günde. Beni, annemi, babamı ve bütün müminleri affeyle diye dua ediyoruz. O yüzden okuduğumuz Rabbena atina duası önemli bir duadır değerli kardeşlerim. Peki bu dünyada da iyilik ver ve güzellik ver derken neyi kastediyoruz? Bir, bu dünyadaki güzellik saliha bir eşim olsun. Yani yüzüne baktığım zaman mutlu olayım.
Beni dini yönden eksikliğim varsa tamamlasın diye eş olarak seçtiğim saliha bir eş ver bana. Veya bunu bir bayan okuyorsa bu duayı, bana salih bir eş ver. Beni düzeltecek, dini hayatıma şekil verecek, düzgün hale getirecek bir eş ver ya Rabbi diyerek bu güzellikten maksat bir bakıma budur. Sonra ya Rabbi bu dünyada bana güzellik ver dedim ya, o güzelliklerden bir tanesi de hayırlı evlat olsun ya Rabbi. Hayırlı, arkamdan dua eden, efendim sözümü dinleyen, bu millete, insanlığa, ülkemize, beldemize, şehrimize hizmet edecek ahlaklı, dürüst bir evlat ver bana ya Rabbi diyerek hayırlı evlat da dünyada güzelliktir. Sonra benim iyi bir arkadaşım olsun, iyi bir dostum olsun ya Rabbi dediğim bir güzellik dünyada güzellikten bir tanesi de bu. Ve faydalı bir ilimim olsun. Yani bu ilimle amel edeyim ben. Öğrendiklerimi önce kendi nefsime uygulayayım. Ondan sonra da başkalarına rehberlik edeyim, tebliğ edeyim, anlatayım ya Rabbi diyerek dünyadaki haseneden böylece efendim nasip et bana ya Rabbi demek istiyoruz. Sonra iyi bir aracım olsun, beni istediğim yere götürsün ya Rabbi diyerek dua ediyoruz. Ve rahat bir evim olsun ve insanın hoşlanacağı dünyadaki bütün güzellikler bunun içerisine giriyor. Hasene. Rabbena atina fid dünya hasene dedik ya, işte bu hasene bunlar içerisine giriyor. Peki değerli kardeşlerim, hocam dünyadaki güzelliği anladık. Ahirette nasıl olacak? Yani ve fil ahireti haseneten. Rabbim bize ahirette de güzellik ver dedim ya. Ne diyeceğiz? İşte kolay bir hesap vereyim ya Rabbi. Öyle bir iş yapayım dünyada ki o amellerimden dolayı yarın ahirette hesabım kolay olsun. Ama şu olmasın. Ben çalışayım, çabalayayım, kazanayım ama bu kazandıklarımın bir kısmı helal, bir kısmı haram olur da ben öldükten sonra bunun hesabını orada ben vereceğim, sefasını arkadan kalan mirasçılar verecek. Sefasını onlar çekecek, hesabını ben vereceğim. O zaman öyle bir hayat yaşayayım ki hesabı kolay bir hayat olsun ya Rabbi demek istiyoruz. Ve ardından korkulardan emin olayım. Yani yarın öbür gün ahiretle ilgili olarak cennete talip olayım ya Rabbi. Cennete girmek istiyorum ya Rabbi demek istiyoruz. Bu duanın Hac zamanında yaptığımız tavafta, umrede, tavaf esnasında ve edhilnel cennete me'al ebrar diye bir ilavesi var. Ne demek? Beni cennette iyilerle birlikte haşret ya Rabbi. Ben iyilerle birlikte olayım ya Rabbi demek istiyoruz. Dolayısıyla bu Rabbena atina duası önemli bir duadır. Peygamber Efendimizin sık sık yaptığı bir duadır. Bizler de zaten bunu ne yapıyoruz? Namazlarımızda efendim okuyoruz. Ama okuduğumuz bu duanın manasını anladığımız takdirde bize çok şey verecektir değerli kardeşlerim. Kitabınız sağ taraftan verilsin ahiretteki güzelliklerden. Efendim sırat-ı müstakimde olayım, sıratı çok hızlı geçeyim, kolay geçeyim ya Rabbi anlamında bir iyilik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin havz-ı Kevser'inden içeyim ya Rabbi diyerek bütün bunlar ahirette kazandığımız iyilikler ve güzellikler olacaktır. O yüzden değerli kardeşlerim, Rabbena atina duasını okurken aslında biz Allah'tan çok şeyler istiyoruz. Bunu anlamamız lazım. Bilmemiz lazım. Namazda Allahu Ekber dediğimizde, elimizi kaldırdığımızda otomatik olarak elimizi bağlıyoruz ya, biz Allah'ın huzurundayız. Namaz kılarken karşımızda cennet, önümüzde sırat, altında cehennem. Bunları düşünerek huzur içerisinde, huşu içerisinde ben Allah'ım geldim. Ezanı duydum geldim ya Rabbi, salayı duydum geldim ya Rabbi, senin huzurundayım ya Rabbi diyerek kulluğumuzu ispat ediyoruz. Yani Allah Teala Cuma günü ezanla namaza davet edildiğiniz zaman Allah'ı zikretmeye koşun buyuruyor. Sizlere ne mutlu ki bu ilahi fermanı işiterek camiye geldiniz. Ve Rabbim bize sadece Cuma günü değil, diğer ezanları da işittiğimizde Allah'ın huzuruna çıkabilmeyi nasip eylesin. Bu dünya geçici, bugün varız, yarın yokuz. Apartman sahibi olabilirsin, Allah Teala bir zelzele verir yıkar, fakir olursun, muhtaç olursun, hiçbir şeyin kalmayabilir. Allah Teala bu emaneti bizden alıverir. Bizi Allah Teala وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ.
Ve beşşiris sabirin. Diyor ki biz sizi biraz açlıkla, biraz korkuyla, biraz mallardan, ürünlerden, canlardan eksilterek deneriz. Sen sabredenlere müjdele diyor Cenab-ı Allah. O halde değerli kardeşlerim, bizlerin vazifesi kendimize, bize emanet edilen bu canı, bu emaneti son nefesimize gelinceye kadar Allah yolunda harcamaktır. O yüzden namaz müminin olmazsa olmazıdır. Dolayısıyla biz Allah'ın emrini yerine getirmek için kulluk vazifemizi yapıyoruz. Yoksa Allah'ın kıldığımız namaza ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Günde 5 defa şarj oluyoruz. Yani doluyoruz. Bir telefon düşünün, şarjı bitmiş. Son model. Ama telefon edemiyorsunuz. İnternete giremiyorsunuz, bakamıyorsunuz. Bir anlamı var mı? Yok. Ama hocam son model olsun. Bitmiş artık o. Ne yapacağız? Elektriğe takacağız ki dolsun. İşte namaz sabah namazı ile beraber başlıyor. Öğlen, ikindi, akşam, yatsı ve bittikten sonra da biz mümin olarak bütün Allah'ın yaratmış olduğu o nimetlerden istifade ederek Allah'ın halis, muhlis bir kulu olarak müminlik vasfımız üzerimizde iken yatağımıza geliyoruz. O yüzden bu namaz bizi Allah'a kulluk yapmamız için önemli. Çünkü namaz bizi kötülüklerden alıkoyacak. Allah Teala öyle buyuruyor. Namaz müminleri kötülüklerden alıkoyar. Yani şimdi biz cuma namazı kıldık. <coughs> Allah'ın bir emrini yerine getirdik. Cuma namazından sonra Allah'ın yasaklamış olduğu bir şeyi yapmaya devam edersek, kötülük yapmaya devam edersek, fitne yapmaya devam edersek, o kıldığımız namaz bize o heyecanı vermemiş demektir. Bizi kötülüklerden alıkoymuş bir namaz kılmamışız demektir. Rabbimiz bizi Allah'ın da kabul ettiği, yüzümüze çarpmayacağı halis, muhlis, ihlaslı bir şekilde namazlarımızı kılmayı nasip etsin inşallah. Rabbim bu cuma vaktinde kimin derdi varsa o dertlerine derman olsun. Bu cuma vaktinde kimin sıkıntısı varsa sıkıntıları bertaraf olsun. Kimin isteği, arzusu, heyecanı varsa Rabbim o heyecanı daim eylesin. O isteğini karşılasın inşallah. Bizler Allah'a kul olmak için bu kapıya geldik. Rabbimiz cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kendisine kul, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gerçekten hakiki bir ümmet olmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ben Çekmeköy ilçe müftüsüyüm. Bir vesileyle Sultanbeyli ilçemize geldik. Efendim arkadaşlarımız da bu cami uygun gördüler. Sizlere kısa da olsa bir sohbet etme imkanım oldu. Rabbim konuştuklarımızla önce kendi nefsimizle amel etmeyi nasip eylesin. Ardından da bu konuştuklarımızı kulağımıza küpe nasihatler olarak idrak edebilmeyi, hayatımıza uygulamayı nasip eylesin. Son nefeste buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimizi imanla verebilmeyi Cenab-ı Allah nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.